Selamlar, ben Ustabaşı Kemal. Beni karım öldürdü, sadece altın için. Ama sonra karım bir canavara dönüştü. Benim küçük ama değerli bir yerim var. Bu yüzden herkes bana saygı ve sevgi gösterir. Fakat en iyi arkadaşım bana tam bir para makinesi gibi davranıyordu. Bu yüzden ondan kuzu gibi ayrıldım. Bir gün bir işim vardı ve bankaya gitmem gerekiyordu ama banka çok uzaktaydı. Karıma, "Ben gidiyorum, arama beni," dedim ve çıktım. Ama bir süre sonra pişman oldum. Ne zaman döndüm, karım ve en yakın arkadaşımla evimdeydiler ve onlarla birlikteydiler. Ben deliye döndüm, paraları aldım, gitmek istedim ama dönüş yolu zorlayıcıydı. Evime döndüm ve en yakın arkadaşıma çok büyük bir öfkeyle yaklaştım. Sonra onu öldürdüm. Ancak karım geriye dönüp beni silahla tehdit etti. Ne kadar uğraşsam da bir şeyler yapabilmek için her şeyi biliyordum. Bir şekilde planlar yapmıştım. Ama onlara ne yapacaklarını anlatıp onların bedenlerini işaretledim. Şimdi kendime yeni bir yol çizdim. Bir şekilde bu durumu